Polonezköy'deki beşinci nesil Polonyalılardan bir tanesiyim. Ve altıncı neslin de son annelerinden bir tanesiyim yani. Benim çocuklarım var, üç tane oğlum var. Onlar da Polonezköy'deki son Polonyalı nesli oluyor burada kalan. Biz direnebildiğimiz kadar burada kendimiz, kendi işimizi yapıp, kendi çocuklarımızı burada büyütüp, kendi kültürümüzle yaşatmaya devam etmek istiyoruz bu şekilde. Hem Polonyalıyız hem birer Türk'üz aslında. Çocuklarımız da o şekilde iki kültürü, iki farklı dini, iki farklı kimliği aynı anda yaşayabiliyoruz. Polonezköy'ün en güzel yanlarından bir tanesi bu. Burada ayrımcılık kesinlikle yok. Cenazelerimizde de mesela işte bir yandan papazımız duamızı okurken mezarlığımızda bir yandan da hocamız da aynı şekilde başımızda duayı okur. Tamamen güzelliklerin, birlikteliğin, birlikte olmanın anlamını yaşatan çok güzel bir köy bu anlamda Polonezköy. Mesela Polonezköy'de dört bayram kutlanır. İşte Kurban Bayramı, Şeker Bayramı Müslümanların bayramı olarak, Paskalya ve Noel Hristiyanların bayramı olarak. Bütün Hristiyanlar ve Müslümanlar her bayramda birbirlerini mutlaka ziyaret ederler. Mutlaka birbirlerine hediyesini getirirler. Keza işte doğum günleri, ölüm günleri, bunlar bizim için hepsi çok önemli günlerdir ama dediğim gibi Polonya kültürüyle Türk kültürünün bir arada yaşaması E, bu anlamda çok güzel. Ben çocuklarıma dört bayram yaşatıyorum. Herkes iki bayram yaşatırken. Yani Paskalya bayramında mesela onların arkadaşları geliyor. Bizim çocukluğumuzda da böyleydi. Müslüman arkadaşlarımız bizim Paskalya bayramında gelirdi. Onlara da işte e, renkli çikolatalar, yumurtalar verilirdi. Ama biz de şeker bayramında onların kapısına gittiğimizde mutlaka onlar da bize şekerini tutardı, baklavasını yapardı. Bu şekilde bir kültür zenginliğinin içinde büyüdük biz bu köyde. Tabii benim bütün halalarım yurt dışına yerleştiler. Ee, biz yani o babamın sülalesinden kalan tek Polonyalı e, benim şu anda. Dostça, kardeşçe, Müslümanlar, Hristiyanlar hiç birbirini ayırt etmeden her zaman herkese kapıları birbirine açık olarak her zaman buradalardı ve her zaman da bu böyle olacaktır.
Altıncı kuşaktır ben buradayım. Ee, annem, dedem, dedemin dedesidir. Ee, hepsi buralardan gelme. Son nesiliz ee, ve gittikçe popülasyonumuz maalesef her geçen gün azalıyor. Ee, köyde bir ana evimiz var. Daha demin gezdik, gördük. Ee, orası benim büyük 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 babaannemin evidir. Polonezköy'de bilinen ilk evdir. Bizler burada asla bir e, ayrımcılık yaşamadık. Tamamen e, burada dostane büyüdük, dostane yaşadık. Zaten tamamen Türkleşmiş durumdayız. E, bundan da çok mutluyuz, çok gururluyuz. E, ama aynı zamanda da nereden geldiğimizde asla ve asla unutmadık. Bizim Polonya'da şu an akrabalarımız var, evet, ama bağlantımız artık biraz biraz kopmaya başladı. Tamamen tatilden tatile artık Polonya'ya gittiğimizde bir tek gezmeye, tozmaya gidiyoruz. Hem ekonomik şartlardan, yerlerini satıp gidenlerden ya da yaşça büyüklerimizin maalesef ki vefatlarından dolayı popülasyon gittikçe e, düşüyor şu an ve e, bu e, kültürü devam ettirebilecek nesil olarak bir tek gençler kaldı. Gençleri de Polonezköy'de tutmak çok zorlaştı e, günümüz şartlarında.
Özer Okumuş, Polonezköy e, mahalle muhtarıyım. E, kırk senedir Polonezköy'deyim. Babam buranın emekli öğretmeni. Buranın e, çok önemli bir tarihi, çok önemli bir kültürü var. E, bin sekiz yüz kırk ikide kurulmuş bir köy. E, başta tamamen Polonyalı vatandaşlarımızın hani kurduğu, e, geliştirdiği e, bir köy. Tamamen e, köyü kuran onlar. Ama e, belli bir dönemde sonra e, yurt dışına bayağı bir göç veriyor. Nüfus azalıyor. E, bu son dönemde de gençler, e, okumaya gidenler e, yurt dışında kalıyorlar. E, geri dönme niyetleri de çok olmuyor açıkçası. E, burada kalan e, yaşlı nüfustan da vefatlarımız oluyor. E, tabii giderek sayı ellilere kadar düştü. Çocukluğum burada geçti. Burada Daniel abinin, Antoni abinin, Fred abinin <clears throat> elinde büyüdük. Az çok buranın kültürünü, Yaşadık, içimize çektik, çocukluğum burada geçti. Polonya ile olan kökler hiçbir zaman burada kopmamış. Bu kültürü yaşatabilmek adı altında şöyle söyleyeyim, hani Polonya'nın da konsolosluğunda çok çok büyük şeyleri var. İlk kırk sene öncesinden başlayayım. O zamanlar biz bu köye ilk geldiğimizde her akşam bir evde bahçesinde toplanılırdı, masalar kurulur, işte oturulur, eğlenilirdi. Her akşam mutlaka bir kere maç oynanırdı. En büyük özelliği zaten burada akşam beş yedi arası muhakkak e, futbol oynardık. Benim en yakın arkadaşlarım e, Deniz Nowitzki, e, Klara Wilkoszewski, e, Cüneyt Berik. E, biz hep beraberdik, e, iç içeydik. E, gene burada herkes e, düğünde, e, cenazede herkes birbirinin e, arkasında, yanında. O konuda hiçbir eksiklik kimse burada hissetmiyor. Spor e, kulübümüzün e, fotoğrafları. Burada formalar yeşil beyazdır ama o zaman e, turnuvaya katılacağımız zaman kırmızı beyaz çok olduğu için e, formalar bütün takımlarda biz yeşil beyaz yaptık. E, burada hemen futbolcuları da sayabilirim. E, eski muhtarlarımızdan Antoni Wilkoszewski, e, kalecimiz hemen oğlu Agus Wilkoszewski, ben Özer Okumuş, Cüneyt Berik arkadaşımız, e, yine Erdinç Keskin arkadaşımız.